Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, söylediğimiz gibi bu etkinlik gelmişti. Ben videoyu geç paylaşmıştım. Ee, buradan buradaki bütün hediyeleri aldık. Şunu, şu yoktu bende. Tabi bunlar yeni zaten. <clears throat> Şunun sayesinde bir hayvan açacağız. Olmayanlardan. Şurada bir bu koleksiyonu tamamladık. Şunları zaten önceden vermişti. Bakın şunu palyaçoyla traktör vermişti. O kalanları da tamamladık. yirmi beş elması aldık. Buradan bundan almıştım zaten. Bunu bir daha alayım mı bilemedim. Şuraya koydum çünkü. Çünkü bunları tekrar tekrar alırsak, şu da bana lamba direği şeyde çıkmıştı. Neredeydi o? Ee, burada. Ben almadım zaten, vardı. Hatta iki tane var bende. Bu çarkıfelek miydi? Ne? Şu araba geliyor ya buraya. Ondan çıkmıştı bana. O yüzden bunlara, şu şapkaları harcamak istemiyorum. Daha fazla verip vermeyeceğini bilmediğim için ağılları falan aldım. Aslında onlara da gerek yoktu. Mesela bunu alamıyorum. Şunlar iki gün sonra gelecek. Yine yani fazla fazla atkı verecek mi bilmediğim için, Ramazan etkinliği olacağı için verecektir muhtemelen diye düşünüyorum ama riske etmeyeceğim. Çünkü bunların hiçbirisi yok bende. Daha önce hiçbirini almadım. Şeylerden işte şansını şurada deniyorsun ya. Şurada vardı galiba. Bakın bu var bende. Zaten herhalde olmazsa gösteriyor. Bakın şu yukarıda ok var ya. O güzel. Aslında tüm dekorlarda onu göstermesi lazım. Mesela <clears throat> bu da varmış. Mesela burada. Bu neredeymiş ya? Almışım, hiç haberim bile yok. Unutmuşum. Hiç dikkat etmemişim yani. Şu yok. Bakın ok gözükmüyor. Bu atlı karınca burada. <clears throat> Bu yanında zaten.
Bu parti çiti şurada. Fazla yokmuş ondan. Ve restoran masası çiti. Bu zaten vardı. Şurada. O yüzden gidip de otuz dokuz elmas harcamam. Şunu yani sadece şu yok. Gelme ihtimali çok düşük onun. Şu soldakiler geliyor. Belli olmuyor da hepsi. Çünkü ihtimal yüzde on iki demiş hepsine. Bunun için o otuz dokuz elması riske etmeyeceğim. Evet, şimdi bir sesi açalım. Sesleri duymak için. Bunlar değil de yeni hayvanların sesini daha çok duymak istiyorum. Ben sesli oynamadığım için bunların hiç seslerini bilmiyorum yani. Şimdi şu an açtım. Şimdi yeni bir tane alacağım. Hangisini alsam bilemedim. Burada on iki tane var. on tane birikmiş. Ee, bundan iki tane var. Bundan iki tane var. Kuğudan mı alayım? Kuğunun ikisini tamamlamışız zaten. İki tane fazladan iki tane olanı alayım. O da dağ tukanı. Şunu alalım. Neredesin? Bu mu yani? Evet. Şimdi size bir de şey göstereceğim. Ee, dekorlar koyduğunuz yere göre şekil değiştirebiliyor. Yani bakın mesela şurada bunu böyle tek yaptığımda, şunu biraz geriye alayım.
Bakın buraya merdiven geldi. Mesela şöyle yaptığımda değişik bir taksi falan yazıyor. Şöyle yaparsam bu sefer şöyle yapıp uzatıyor. Böyle yaptığımda çiçek haline geldi. Şunu böyle yapalım. Bak böyle bir ok geldi bu sefer de. Elinizde olması lazım ki tüm o ihtimalleri değerlendirebilin. Şöyle yaparsak ne oluyor? Boş yer kalmamış orada. Kaldırınca böyle oldu. Böyle dursun. Bende daha fazla yok çünkü. Şimdi bunu böyle koyuyorum. Bunu da eski yerine alayım. Başka yapacağımız ne var? Burada ee, görevimiz sıfır diyor. Kalanları tamamlamaya çalışacağım. Bir, belki bu videoda ya da artık şimdi olmaz. Belki yarına e, başlayacağımız görevler için bu şu görevlerin daha önceden hani kapalı oluyor ya sabah, onu ertesi gün e, nasıl göründüğünü da önceden görüp ona göre hazırla, hazırlamayı anlatacağım yapabilirsek. Ama o, şunların hepsini açmanız için e, elmaslarınızın olması lazım yalnız. Tabii harcamayacağız elmasları. Sadece içini görmek için öyle bir şey deneyeceğiz. Al şu bant yüzünden bekleyecek biraz. Ambar yeni açmıştık. Burada başka göstereceğim bir şey var mı şu an? Onu düşünüyorum. Bunları almıştık. Evet, şu an başka bir şey yok gibi. Zaten etkinlik şey sakin tavşan derbisi. Bu şu gösterdiğim e, havuz birçok dekor için geçerli arkadaşlar. Mesela şurada bakın, mesela bu buraya yumurta falan geliyor. Trende aynı şekilde. Bakın şurada bir dekor var. Bunu böyle yaptığınızda şuraya ayakkabıyla şey havluyla madalya falan geliyor. Şunlar geliyor, şunlar. Böyle değiştirebilirsiniz. Mesela şunda.
Aklınızda olsun. Yine ara ara böyle videolar çekmeye çalışacağım. Bu arada videoları, e, yeni videolardan haberdar olmak için kanalımda göstereyim. Emre videoları. Buradan oynatma listeleri diyelim. Hay Day. yetmiş bir tane video varmış şu ana kadar yüklediğim. Bu en son attığım video zaten.
Etkinliği bitti.
Tamam. Buradan yeni videolardan haberdar ol- olabilirsiniz. Bilgi almak isteyenler için de güncellemeler, etkinlikler, şeyle ilgili tüm şeyleri, oyunla ilgili tüm detayları paylaşmaya çalışıyorum. <clears throat> Burada eski şeyler dikkat ettiyseniz gitmiş. Şu an bakıyorum ben de sizle beraber. on tane zaten fotoğraf filmi var. O yüzden bir şey alamayacağım. Bu hediyelerin yerine yenisi gelecek diye düşündüm. Ben niye? Çünkü bunu buradan kaldırmadıklarına göre tekrardan bir oylama gibi bir şey yapılacak bir süre sonra. <clears throat> Yani bu şuradaki Maggie gibi daimi bir parça haline gelecek sanırım oyunda. Ve bunun gibi işte bunları tamamlıyoruz falan. Bu da burada zaten bunun böyle yeri daha önceden hazırdı. Sonradan bu geldi. Yeniden devam edecek muhtemelen bu. Çünkü gitmesine diyor. Tekrardan gelecek ödüllerle beraber yeni bir oylama falan filan şeyler olacak diye düşünüyorum. Evet. Şimdilik başka bir şey görünmüyor yeni. Bunları tesadüfen kesilecekmiş. Bunları ben dediğim gibi şey için saklıyorum. Ee, mahalledeki arkadaşlar sulama istediğinde onlar için saklıyorum. Bunların böyle görünüş hiç hoş durmuyor bence. Sevmiyorum aslında. Yardımlar, işte yardım görevlerine şey yapıldıkça, yardım istedikçe onlar düzelecektir. Evet, herkese iyi oyunlar. Yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere.